Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yürüyelim arkadaşlar.
Heyecanla, muhabbetle kavuşmayı diliyorum. Teşrif ettiniz, ayaklarınıza sağlık. Sevgili gençler, bayramınız kutlu olsun. Nice yüzyıllara.
Gün yürür mızrap mızrap, tarih bir türkü söyler. Damlalar deniz olur, sen ben erir, biz olur. Cumhuriyet çağlara uzayan bir iz olur. Düşüncenin uygulamaya geçtiği noktadır yirmi dokuz Ekim. Tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesidir Cumhuriyet, Mustafa Kemal'in tutuşturduğu bağımsızlık meşalesinin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüzüncü yılına ulaştığı gündür yirmi dokuz Ekim. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılını kutlamak için çelenk sunmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çelenk sunma programını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Arkadaşlar yukarı. Pozisyon ayarlayın kendinize ya. Bu nedir ya? Her tarafta
Garnizon Komutanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Sağ, sola, dön. Çek, al. Uygun, marş. Biraz daha geri. Geri, biraz daha geri. Çek, bırak. Geri, dön. Sağ, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Sağ, sola, dön. Yerlerinize. Marş, marş.
Belediye Başkanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Sizleri vatanımızın kurtarıcısı ve Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş, toprağı vatanlaştıran aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde Şile Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Elif Senem Olgun yönetiminde ve Şef Nazlıcan Özeltürk yönetimindeki Şile Belediyesi Gençlik Orkestrası eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tüm okullar bayrak flama al. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Karamanyası. Ben. Hamza. Selam. Dur. Kay.
Bayrak flama indir. Rahat.
Burada sona ermiştir. Arz ederim. Yarın saat onda ilçe kaymakamımız makamında bayram tebriklerini kabul edecektir. Yarın saat on birde Şile İlçe Stadı'nda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı töreni başlayacaktır. Bütün halkımız davetlidir.
E, hava kuvvetlerimizin ve donanmamızın muhteşem bir geçit töreni olacak. Ve bu, bu biz bu heyecanı da biz e, meydanda kurulacak olan ekranda ortak olacağız. Ben o, açıkçası orada olacağım. Yani dört gibi orada olmayı planlıyorum. Dört buçuk gibi başlayacak tahmin ediyorum. Donanmamızı, hava kuvvetlerimizi, o geçit törenini canlı canlı ben orada izleyeceğim. Milli bir bayram, milli bir geçit töreni. Hep beraber orada olmayı arzuluyoruz. Akabinde de akşam zaten yürüyüşümüz var. Bu Cumhuriyet yürüyüşü, yüzüncü yılın yürüyüşü. Hepimizin orada olmasını özellikle istirham ediyorum. Şöyle Şile tarihinde görülmemiş bir muazzam bir kalabalıkta şu yürüyüşü tamamlayalım. Biz böyle hatıralarımızda gerçek bir yüzüncü yıl hatırası kalsın. Bayramımız kutlu olsun. Hepinizi bekliyoruz efendim.
Olan varsa misafir edebiliriz Sayın Savcım.
Evet.